Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar P U B G Mobile oynayacağım ve size bir oyunda bir şey göstereceğim. Hadi başlayalım. Neyse boş ver arkadaşlar. Maça girelim arkadaşlar. Bakın. Buradaki şey aslında bir şey. Bunda bir hile var. Nasıl arkadaşlar? Mesela bunu açtığınız zaman buna sürekli bakarsanız eğer ya, ya buna arkadaşlar ya da buna gaza gelirsiniz, bütün adamları öldürürsünüz. Tam arkadaşlar bir, pardon, bu bir arkadaşlar, yanlışlıkla yazdım öyle. Bir sıfır. Şöyle açalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bir milyon abone olursak rap şarkısı gelecek. Hem de çok güzel. Diyarbakır çocuğuyuz abi, tek Allah'tan korkumuz olur. Daha kapı mahallemiz falan filan gelecek arkadaşlar. dört yüz bine de dört yüz bin özel şarkı geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar ben kamerayı çok seviyorum vallahi. Hem arkayı gösteriyor mesela. Kameraya basıyorsun arkadaşlar. Arkayı gösteriyor. Kameraya bak, açıyorsun, kendi suratını gösteriyor. Eğer kameraya basmazsan oyunu gösteriyor. Bu benim için yaradı. Ben az önce buraya atlamıştım yanlışlıkla. Şuraya gidip silah bulacağım. Ve bir hile varmış, size göstereceğim.
Videoyu durdurayım. Oraya gidince başlatırım. Evet arkadaşlar, geldim şu an. Videoyu durdurdum ki ben çok mesela oradan buraya kadar koştum. Siz e, video canınız sıkılmasın. İlk önce arkadaşlar silah alıyorsunuz. Bakın bu silah aldık değil mi? Şu tava da alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu tavayı şurayı tam burada mesela adam varmış. Kafasına atıyorsun, işlemiyor. Bundan üç kere sıkarsan adam ölüyor. Bak bir, iki, üç. Aslında arkadaşlar sıktığınız zaman bu bir kalp oluyor bakın. Bakın kalbin burasından böyle geliyoruz. Böyle ilerliyoruz. Böyle. Üç kere sıkarsanız adam ölür. Bakın benim yerim nerede o adam? Nerede adam? Ha burada. Gördünüz mü? Bakın üç kere sıkarsanız ölüyor. Üç kere sıkarsanız ölür. Ama bu silah bu, bu her silahta olmuyor. Mesela bazı silahlarda arkadaşlar dört, beş, altı, on, sekiz sıkıyorsunuz. Bu em, düşük silahlarda da üç falan filan sıkıyorsunuz. Arkadaşlar orada araba var. Videoyu bitirmek istemiyorum. Biraz oyun oynayacağım. Arkadaşlar ben Godzilla haritasını sildim.
Enemies ahead.
Sildim oldum rağmen de bu araba var. Arkadaşlar üç numara benim bu arada. Adım E, iki tane büyük A, bir eksi bir iki. E A eksi iki. E A eksi iki yazdım. Çünkü arkadaşlar adımızı çalıyorlar. O yüzden.
Şöyle bir gidelim. Bu arada arkadaşlar P U B G Mobile'de arabada şarkı var, ne güzel. Ben P U B G Lite oynamıyorum. Çünkü arkadaşlar P U B G Lite yani ni hiç güzel değil. P U B G Lite benim bokum gibi. Böyle ekranı kapkara, durma yeri kapkara. Arkadaşlar bu arada mesela siz adam sıkıyor. Şöyle yapıp şöyle de mesela çimenlik yere yatıp adamlara sıkabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bunları patlatmasanız mesela adam sıkarsa size kurşun gelir. Şöyle bol çimenlerin olduğu yere saklanın. Adam geldiği zaman tırrrr tarayın. Buraya nasıl basitçe çıkabiliriz? Merdivenden. Bakın bir zıplayışla çıkıyorum, gördünüz mü? Buradan nasıl çıkacağım diyorsunuz. Şuradan böyle. Ve arkadaşlar çıkıp çıkıp şuraya gelip şöyle zıplayayım. Olmadı. Şu çatıya da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bu balkondan şurada tam burada arkadaşlar tuzak kurabilirsiniz. Hayır, drop iniyor. Arabada var. Şanslıyım arkadaşlar. Arkadaşlar ben mikrofonu açınca sesim gidiyor bakın. Sesim gitti değil mi arkadaşlar? Olella dedim. Araba sürerken hiç mesela ileri tuşuna falan filan bakmayın. Sadece arabayı şöyle ileri tuşuyla gönderin. Dikkatli sağa sola dönün. Bakın. Şöyle azıcık yapın arkadaşlar. Şöyle yaparsanız olmaz. Olmaz arkadaşlar. Mesela bir yere döndüğünüz zaman bunu böyle yapacaksınız.
Birer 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 basın. İsterseniz arkadaşlar buna da basabilirsiniz. Bu da yani şöyle turbo çalıştırıyor. Bakın air ona. Airdrop indi. Düşün airdrop'un oraya tuzak kuralım arkadaşlar. Adamlar orada. Kaçıncı olduğumuza da bakabilirsiniz oradan. otuz altıncı olmuşuz. İyi ya, iyi iyi. Oy oy oy. Troll yapacağım. Telefon kapandı.
Merhaba.